Alya! Her şey belki de eskisinden daha kötü olacak. Ama senin buradan gitmeni istemiyorum Alya.
Bora'nın babası Azem değil, Ecmel.
Gitmek zorundayız.
Niye zorundasın?
Gitmezsem Mine konuşacak. Ecmel'e gidecek. Torunun diyecek.
Ben buna müsaade edemem. Çünkü siz benim ailemsiniz. Sen benim karımsın. Cihan benim oğlum.
Şimdi beni sevdiğini söyler misin? Sana çok ihtiyacım var.
Alya ben seni seviyorum. Sen sadece benim ol istiyorum. Sen sadece benim sevdiğim ol.
Söyle şimdi. Konu ne? Nedir bu kimse bilmeyecek meselesi, anlamadım ben.
Meraklanmayın. Sizin nefretiniz neyse benimki de odur.
Selam Uzakşehir ailesi. İşler gerçekten kızışıyor. Taya'nın Nadim'le birlikte geçirdiği kaza herkesi derinden sarsarken Sadakat bir kez daha evlat hasretiyle sınanıyor. Babasına yapılanların ardından Demir kontrolünü kaybediyor ve adalet talebiyle Cihan'ın karşısına çıkıyor. Aralarındaki düşmanlığın asla bitmeyeceğini acı sözlerle ifade ediyor. Bora'nın katilini yakalamanın rahatlığını yaşayan Cihan, Alya'dan gelen bir haberle hayatlarının yeniden tehdit altında olduğunu fark ediyor. Olayı çözmek için harekete geçen Cihan, bu sefer Menel'in darbesiyle sarsılıyor. Yaşananların ardından Alya, hem kendisi hem de oğlu için zor bir karar vermek zorunda kalıyor. Teşekkürler, hoşça kalın.